Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'a hoş geldiniz. O zaman videoya geçelim. Yani ki o kadar çok zamandır get daha sonra hareket ettik yani kostüm. Kostümümüz. Zaten bu konsept arkadaşlar, Brawl Talk'u durdurup size bir şey. Bugün aslında Brawl Talk'a bakacaktım ama gelmedi, o yüzden ben kendim. Neyse, devam. Evet. Evet. Yılbaşı Poco. Poco aslında bunun, evet, diğer biz de bunu hem siz de eğlen hem de siz de çok eğlenirsiniz. Özel efektleri var. Ateş atan bir Leon. Hadi diğer o zaman karakterimize geç. Bayağı uzak. Kendisi as yani bir kum kum dövüşçüsü. Yani bu bir dövüşçü karakter ve ve artık ve yeni efsanevidir. Ve tamam, şimdi de kromatiğimize geçelim. İkizidir ve Retropolis karakteridir. Yani bu sezonun adı dördüncü sezon. Şunu da size göstereyim.
Arkadaşlar siz de yorumlarda yazarsınız. Neyse. Devam edelim. Evet. Bu El Piper olayı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben şu ücretsiz. Arkadaşlar, neden kutu biriktirdiğimi sorabilirsiniz. Arkadaşlar çünkü arkadaşlar kardeşimi pek biliyorsunuzdur. Eski videolarımız da var. Artık yani pek video videolarım gelmiyor. <laughs> Ben de Brawl Talk neden göndermeyeyim diye. Arkadaşlar zaten video bu kadar da. Beğendiyseniz videoyu arkadaşlar like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Görüşürüz. Ay arkadaşlar, ben durdurmuşum videoyu. Hadi görüşürüz.